Bülent'i İsviçre'de bankacı yaparak ikizledikleri Oğuz Çarı var. İkizledikleri Oğuz Çarı'yla bu akşam 3 tane Yahova şahidi işte hacı yapıp mal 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 olarak oynattılar 3 kişi. Daha sonra işte o Mardinli Sofi'nin oyun çarı var. Şirinevler Dernek'te tekkede Tuğrul İnançer Tekkesi'ndeki Kara Adam oyunuyla Oğuz Çarı yaptıkları 3 tane Özbek de hız çarına geçerek enişteyi ve işte Pala Kemal'i ve Özer'i Özgen'i oynadılar. Diğer 3 kişi de yani 3 kişi, diğer 2 kişi Özbek ve ben, yani benim yanıma geldikleri zaman şey oynuyorlar. Ercan'ın Rahmi abinin yemeğine düşen şeyleri oynuyorlar. Penis oyununu oynuyorlar. Bereket Tanrısı'nda. Yani zeka olarak hiçbir şekilde ilerleyemiyoruz. Tverskaya Kurs'tan Laz ve Urfalı ve işte diğerleriyle birlikte Nurcan ve Ahmet olarak devamlı şey yapıyorlar. Beyne ses göndererek Rusça öğrenmeyi engelledikleri bir oyun akşamını daha yeni yılda geride bırakmak için kayıt ediyorum. İyi günler.